Merhabalar, ben Erkan Salman. Bu videoda VMware Workstation programı ile sanal olarak Linux işletim sistemi sürümü olan Pardus'u kurmaya çalışacağız. Pardus işletim sistemini. Bunun için VMware Workstation programını açıyoruz. Buradan Create a New Virtual Machine diyerek yeni bir kurulum başlatabileceğimiz gibi File menüsünden New Virtual Machine diyerek de başlatabiliriz. Ana menüden tıklayarak yeni bir kurulum başlatıyorum. Buradan Custom özel ayarlar seçeneğini işaretleyip devam ediyorum. Burada bu yapacağımız kurulumun bu VMware programının hangi sürümünden itibaren desteklenmesini seçiyoruz. Aslında burada 6, 7, 5 seçeneği işaretlersek bu sürümlerle de bu kurulum açılabilir. Ben varsayılan olarak bırakıyorum. Eski sürüm kullanmayacağım için. İlerliyorum. Burada kaynağını seçeceğiz. Yani Pardus işletim sistemimizin ISO dosyasını seçiyoruz. Aç dedikten sonra devam ediyoruz. Buradan Linux işletim sisteminden buradan da 2.6x Pardus olmadığı için bu listede diğerlerden 2.6x sürümünü desteklesin diyerek devam ediyoruz. Burada işletim sistemimizin adını girelim. Pardus. Burada kurulacağı adres olduğu gibi bırakıp devam ediyorum. Burada işlemci özellikleriyle oynayabiliriz. Devam ediyoruz. RAM miktarını biraz artıralım. Burada ayarlarından NAT'ı seçip devam ediyoruz. Yeni bir makine ekleyeceğimiz için Create a New Virtual Disk seçeneği işaretli olarak devam ediyoruz. Buradan varsayılan olarak bırakıyoruz SCSI. Burada ayrılan disk miktarı devam ediyoruz. Next diyerek kurulum ayarlarımız tamamlandı. Finish diyerek ayarları bitiriyoruz ve kuruluma başlamak için buradan Power on this Virtual Machine diyerek kurulum başlatabileceğimiz gibi burada Pardus üzerinde sağ tıklayarak Power'dan Power On diyerek de kurulumu başlatabiliriz. Power On diyorum ve kurulumu başlatıyorum.
Evet, buradan Pardus 2011 sürümü bizdeki. Buradan dilimizi seçip devam edeceğiz. Tam ekran yapalım. Buradan Türkçe dilini seçip enterlıyoruz. Daha sonra buradan işletim sistemini baştan kuracağımız için biz en üstteki seçeneği seçiyoruz. Enterlayıp devam ediyoruz. Kurulum başlatılırken bekliyoruz birazcık. Kullanım şartlarını okuyup kabul ettikten sonra tik işaretini attıktan sonra sağ alttan ileriyi tıklatıyoruz. Bizdeki ISO dosyasının, yani işletim sisteminin orijinal olup olmadığını doğrulamak için doğrula butonuna tıklayıp bunun orijinal mi yoksa bunun kaynak kodlarıyla oynanmış mı olduğunu belirleyebiliriz. Şu an için ben doğrulama yapmıyorum. İleri diyoruz. Klavye seçeneğini seçebiliriz buradan. Buradan da deneme yazabiliriz. İlerliyoruz. Tarih ve saat ayarları buradan ayarlayabiliriz. İleri diyerek devam ediyoruz. Bu kurulum için ayırdığımız diski sıfırlasın mı yoksa aygıtı göz ardı et diyerek sıfırlamamasını sağlayabiliriz. Ama biz sıfırlamasını istiyoruz.
Ayrılan diskin tamamını kullan diyerek ileri diyoruz. Buradan gelişmiş ayarlar, Pardus'un kurulu olduğu bölüm seçeneğini işaretleyip devam ediyoruz. Burada bize seçtiğimiz ayarlar listeleniyor. Kurulum başlat seçeneğini tıklayarak Pardus kurulumunu başlatıyoruz. Belirlenen biçimlerdeki seçenekleri diske uygulayarak silinen veya yeniden biçimlenen verileri, tüm verileri kaybedeceksiniz. Değişiklikleri diske yaz diyerek devam ediyoruz. Kurulum başladı. Kurulum yapılırken biraz beklememiz gerekecek. Bu ekrandan çıkmak için CTRL A tuşunu kullanıyoruz. Tam ekrandan çıkalım. Evet, kurulum dosyaları kopyalanıyor şu an. Orada da bize Pardus'la ilgili bilgiler veriliyor yukarıda. Evet, kurulumumuzun tamamlanmasına kısa bir süre kaldı.
Evet, Pardus işletim sistemi sorunsuzca kuruldu. Buradan ileriyi tıklayarak devam ediyoruz. Bilgisayarımızı yeniden başlatmamızı istiyor. Yeniden başlat diyerek devam ediyoruz. Evet, bilgisayarımız yeniden başlatıldı. Sisteme giriş yapmak için yeni bir kullanıcı yaratmamız gerekiyor. Bunun için ileri diyerek devam ediyoruz. Evet, Salman şifre olarak şifreyi de girdikten sonra ileri diyerek devam ediyoruz. Yönetici parolamızı girdik. Bilgisayar adı Pardus 2011 olarak giriyorum. Ve ileri diyerek devam ediyoruz. Ayarları uygula dedikten sonra ayarlar kaydediliyor. İleri diyerek devam ediyoruz. Evet, kullanıcı adımız, şifremize giriyoruz.
Masaüstümüzün gelmesini bekliyoruz. Evet, Pardus masaüstü geldi. İşletim sistemini kurmuş bulunuyoruz. Pardus başlat menüsü. Pardus kurulumunu tamamladık. Evet, şu an Pardus işletim sisteminde Kdirstat programını kurmaya çalışacağız. Bu program takılı bütün sabit disk sürücülerini gösteriyor ve bu sürücüler üzerinde hangi klasörün ne kadar alan kapladığı bilgisini bize veriyor. Bunun için bu klasör üzerinde eylemlerden terminali burada aç diyerek konsolumuzu açıyoruz. Burada tar xyf kdirstat 2.5.3 .tar.bz2 sıkıştırılmış dosyamızın ismini yazıyoruz ve açılmasını sağlıyoruz. Daha sonra cd komutu ile kdirstat 2.5.3 klasör içerine giriyoruz.
./configure diyerek konfigürasyon ayarlarını yapmasını sağlıyoruz programın. Daha sonra programı kurulumu hazırlamak için make komutunu veriyoruz. Make sistemimizde kurulu değil. Paket yöneticisini kullanarak ya da aşağıdaki komutu çalıştırarak kurabilirsiniz. Sudo pc it make. Make komutu sistemimizde çalışır değilmiş. Bunun için bu komutla çalıştırıyoruz. Parola istiyor. Burada bir takım hatalar veriyor. Normalde make komutu ile kuruluma hazırlık yapıldıktan sonra make install diyerek programın kurulması gerek. Komut satırından program kurmak da bu şekilde.